Evet, herkese iyi akşamlar. Ee, Perşembe akşamı yine sizlerle birlikteyiz. Hoş geldiniz. Bu akşam sizlerle e, çocuklarımız ve onların vitamin e, gereksinimleri, vitamin alışkanlıkları üzerine konuşacağız. Bu harika sunumu bizlere yapılacak olan arkadaşımız Ankara'dan Dilek Şahin. E, kendisini artık buradaki arkadaşlarımız tanıyorlar zaten. Çok fazla tanıtmaya gerek yok. Ee, buyurun Dilek Hanım, sizdeyiz.
Ee, Mehmet Hocam, çok teşekkür ediyorum sunumunuz için. Ee, buraya gelen e, tüm arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum. Ee, ben Ankara'dan Dilek Şahin.
Hayır.
Ee, bugün e, NutriWay saatinde yine bir perşembe akşamı hep beraberiz.
Öyle değil.
Ee, sesleri bir kapatalım. Yine hep beraberiz sevgili arkadaşlar. Bugün e, biz NutriWay masası olarak oturduk, düşündük. Ne yapalım, ne anlatalım, neyi konuşalım. E, ve tabii en değerli varlıklarımız elbette çocuklarımız, e, onların sağlıkları, sağlıklı büyümeleri, dünyaya daha güvenle bakabilmeleri e, ve aileler olarak, anne babalar olarak bizlerin e, endişeleri var tabii bu konularda. E, bu konuya bir göz atmak istedik. E, hep beraber sizinle e, bu saatleri şöyle bir yarım saati birlikte değerlendirelim istiyoruz arkadaşlar. E, ayrıca bugün kandil malumunuz. Hepinizin kandilinde en içten dileklerimle kutluyorum. E, sözü daha fazla uzatmadan e, şöyle bir ekran paylaşımı e, yapacağım. Geldi mi acaba? Görüyor muyuz? Mehmet Hocam tamam diyor. Evet, e, devam edelim. Şimdi çocuklarımız ve vitamin mineral kural, e, kullanımı hakkında. E, arkadaşlar acaba hani e, biz çocuklarımızı doğru düzgün beslesek, işte e, iyi yemekler yedirsek, içirsek e, yeterli olmuyor mu? Ayrıca bir e, vitamin ve mineral kullanma, destek kullanmamıza ihtiyaç var mı diye e, aklımızın hep hepimizin aklına takılan bir soru olabiliyor. E, gerçi çocuklarımız ve kendimiz için de böyle. E, biliyorsunuz hani doktorlara gittiğimiz zaman e, bize denilen şey şu: eğer çok iyi yiyip içip besleniyorsanız, sağlıklı ürünler yiyorsanız e, vitamin takviyelerine çok da gerek yok deniyor arkadaşlar ama e, malumunuz e, dünya üzerinde izlenen yanlış tarım politikaları artık evimize giren ürünlerin marketten ya da manavdan aldığımız, onu da geçelim, kendi elimizle bile yetiştirdiğimiz e, sebze ve meyvelerin artık ne kadar sağlıklı olduğu hepimizin kafasında bir soru işareti. Hepimiz acaba düşünüyoruz, yediğimiz domates domates mi, yediğimiz salatalık salatalık mı? Çünkü biliyorsunuz e, kimyasal e, ilaçlar, pestisitler, e, suni gübreleme ya da hormon kullanımı e, tarımda öne alınamayan bir şekilde e, gıdalardaki verimi, e, vitamin ve mineral e, dengelerini oldukça düşürmüş durumda arkadaşlar. Bu yüzden mantıklı olarak düşünürsek e, çok da vitamin ve mineral alamadığımızı görüyoruz. E, çocuklarımız için de aynısı değil mi arkadaşlar? Devam edelim bakalım. Şimdi birinci adımda çocuk deyince neyi anlıyoruz? E, kimlerden bahsediyoruz ve hangi yaş aralığında konuşacağız e, bugün? E, size böyle güzel bir e, slide hazırladım. E, çocukluk dönemlerini, gelişim dönemlerini sıfır üç yaş, e, üç altı yaş, altı on bir yaş ve on bir on dört yaş olarak e, sınıflandırmış bilim insanları arkadaşlar. E, bizim de gıda takviyeleri kullanımımız e, dört yaşla on yaş arası çocuklara giriyor. Ondan sonrası yetişkin olarak değerlendirilebiliyor arkadaşlar. E, çocuklarımız için e, geçelim e, bir diğer slaytımıza. Evet. Şimdi ikinci adımda kafamıza takılacak soru ne? Tamam, benim çocuğum büyüyor, e, gelişiyor. Acaba gerçekten e, sağlıklı bir şekilde büyüyor mu? Onun beyin hücreleri e, yeteri kadar e, omega üçünü alıyor mu? İşte vitamin ve mineral destekleri vücudunda tam mı? E, buna bir bakalım istedim ben. Sağlıklı beslenme nedir diye bir soru sormak istiyorum. E, beslenme nedir arkadaşlar? Hepimizin bildiği bir çok basit bir tanım var. Hayatımızın devam edebilmesi için gerekli olan enerjiyi, hücrelerimizin büyümesi, gelişmesi, onarım yapabilmesi ve bedensel faaliyetlerimizin devam edebilmesi için tüm besinlerden sistemli olarak vücuda alınmasına biz beslenme diyoruz. Yani benim vücudumun hayatiyeti için gerekli olan enerjiyi besinlerden karşılama yoluna ben beslenme diyorum. Peki temel besin maddeleri hepimiz e, fen bilgisi dersi gördüysek ortaokul, lise çağlarımızdan e, bildiğimiz çok basit dört tane temel besin maddemiz var arkadaşlar. Proteinler, karbonhidratlar, yağlar, vitamin ve mineraller. E, şimdi bunların e, belirli oranda günlük olarak vücudumuza almaya biz beslenme diyoruz. Peki acaba bunlar ne görev görüyorlar vücudumuzda arkadaşlar? Proteinler, karbonhidratlar, yağlar, vitamin ve mineraller. Ee, şimdi e, bunlar e, metabo- e, beslenme oldukça metabolizmik bir faaliyet arkadaşlar. Çok basit bir sindirim olayı değil. Biz ağzımızdan gıdayı, besini aldığımız anda aslında muhteşem bir fabrika çalışmaya başlıyor. Ve muhteşem bir kimyasal e, denklemler, sistemler böyle e, çalışmaya başlıyor ki biz onların hiç farkında değiliz. Sadece yerken aldığımız damak tadının farkındayız. Ağızdan başlayan sindirim midede, mideden ince bağırsak, kalın bağırsak diye etap etap yoluna devam etmekte arkadaşlar. E, ve muhteşem fabrikamız işlemeye başlıyor. Buna göre arkadaşlar aldığımız protein, karbonhidrat, yağlar Yapı taşlarına dönüşüyor. E, proteinler biliyorsunuz amino asitlere, karbonhidratlar basit şekere, lipidler yani yağlar da dediğim, yağ dediğimiz yağlarımızda yağ asidine indirgeniyor. Peki bu süreçte gelişen kimyasal reaksiyonları sizce kim yapıyor arkadaşlar? Şimdi ben protein olarak yeteri kadar günlük et yedim, işte yoğurdumu yedim, e, sütümü içtim, yumurtamı yedim, e, proteinimi aldım, karbonhidratımı aldım, yağımı aldım yeteri kadar. E, peki bu olayı e, yapı taşlarına, asıl hücrelere yararlı hale çeviren e, kahraman kimdir diye bir soru sorsam, mikrofonu açık olan birisi varsa cevaplayabilir. E, kendimi çok da yalnız hissetmeyebilirim bu sayede ama yani proteini, amino asite, e, karbonhidratı, basit şekere, lipidi, yağ asidine indirgeyen e, kahramanımız arkadaşlar vitamin ve mineraller. Vitamin ve mineraller e, vücudumuzda olmuyorsa, yoksa arkadaşlar e, boşuna yiyip karnınızı doyuruyorsunuz. Mideniz tok, hücreleriniz aç oluyor arkadaşlarım. E, bu dört on yaş arası çocukta da öyle, yetişkinlerde de öyle, yaşlılarda da öyle. E, ve dolayısıyla hani son dönemlerde belki sıklıkla sizin de duyduğunuz bir e, terim var. Yiyorum yiyorum ama doymuyorum, tok, e, karnım doyuyor ama hücrelerim aç olduğu için sürekli beynim bana açlık sinyali veriyor. Hücrelerini doyuramadın diyor. Bunun da tek sebebi var arkadaşlar. Artık vitamin ve mineral açısından e, gerekli e, şeyleri alamıyoruz. Besinlerin içerisinden, gıdaların içerisinden alamadığımız için arkadaşlar aslında bir anlamda hücrelerimizde aç kalıyor. Devam edelim. Şimdi vitaminlerin ilk keşfi nasıl olmuş arkadaşlar? Aslında vitaminler e, vücudumuzda eksildikçe e, bir takım semptomlar vermeye başlamış vücutlarımız. E, bunun da en ilk bilinen skorbut hastalığı, iskorbüt de deniliyor. E, ben size oraya bir e, şey buldum, denizci buldum, e, korsan. E, orada dişlerini görüyorsunuzdur hepiniz. E, C vitamini eksikliğinden dolayı E, ne olmuş? E, artık dişler dökülmüş ve ilk defa e, denizciler tarafından görülüyor. E, bazı antik yazmalarda da iskorbüte e, benzeyen hastalıklardan bahsedilmiş arkadaşlar. E, ilk Haçlı seferlerinde rastlanıyor ve on beşinci yüzyılın sonlarına doğru e, denizcilerin e, sürekli tahıl ve kuru meyve, kuru sebze, e, kuru gıdalarla beslenmesi, sebze ve meyve yememesi sonucunda e, skorbut hastalığından e, ilk çıkıyor ve bin yedi yüz elli üç yılında İskoç denizci James Lind buluyor ve turunçgillerin iskorbütü engellediğini ortaya koyuyor arkadaşlar.
E, yine ikinci resimde e, bazen halk arasında futbolcu bacağı da mı deniyor buna bilmiyorum. Raşitizm ya da Ritex dediğimiz bir hastalık tamamen D vitamini eksikliğinden oluyor arkadaşlar. Bu da mesela Kuzey Avrupa çocuklarında çok fazla gözüküyor. Neden? Orada biliyorsunuz güneş son derece az. E, bu da bir vitamin eksikliği, D vitamini eksikliğiyle oluşuyor arkadaşlar. E, Pellagra denilen bir hastalığı ben de e, sizin için yaptığım bu araştırmalar sayesinde öğrendim. E, B üç vitamininin eksikliği, niasin eksikliğinde oluşan e, ve ciltte e, kızarıklıklar, e, yaralar açan bir hastalık. Çok benzeri bir hastalık daha var. Yine bunun da adını duyduğunuza eminim. Beriberi denilen e, bir e, vitamin, e, B bir vitamini yani tiamin eksikliğinden e, oluştuğunu arkadaşlar size vitaminlerin eksikliği sonucu oluşabilecek böyle hastalıklardan küçük bir örnek vermek istedim. Yani vitaminlerimiz eksikse vücudumuza aldığımız besinlerde vitamin eksikliği yaşıyorsak bunu hastalık olarak vücudu, vücudumuz semptom veriyor. Ee, şimdi vitamin ve mineral eksikliği içerisinde en duyarlı grupları ele alalım. Kimler? Ee, bunlar arkadaşlar fetus. Ee, fetus e, şey... E, hamile kadınların sekiz aylıktan sonra kırk haftalık, sekiz hafta ile kırk haftalık hamilelikleri arasındaki döneme e, biz fetus diyoruz ve fetusun e, çok fazla derecede vitamin ve mineral ihtiyacına e, gereği var, ihtiyacı var. Bunu da kimden karşılayacak? Anneden karşılayacak arkadaşlar. Yani hamile annemiz e, kendisini çok iyi beslemesi gerekiyor. Çok iyi beslemesi gerekiyor. Hatta e, hani ben de bir anneyim, üç evladım var. Onların da e, doktorum beni şöyle uyarmıştı. E, demişti e, bir annenin, e, anne adayının çok dikkatli beslenmesi gerekiyor. Çünkü e, aslında bebek, e, cenin o kadar dediği şeydir ki, nasıl tabir edeyim, e, bencildir ki annenin hücrelerinden, kemiklerinden ihtiyacı olan her şeyi tamamlar, annenin vücudunu çökertir. O yüzden bakın mesela burada yine maddelerde gebe ve emzikli anneleri de, e, kadınları da eklemiş bilim insanları. Çok iyi beslenmemiz gerekiyor. Çünkü o fetusun da e, vitamin ve minerallere ihtiyacı var. Annemizin de vitamin ve minerallere oldukça fazla ihtiyacı var. Yine küçük çocukların, yapılan bilimsel araştırmalar, küçük çocukların, ergenlerin, gelişme çağındaki olan çocuklarımızın ve yaşlılarımızın e, vitamin ve mineral e, eksikliğinin çok fazla olduğunu ve bunların normal bireylerden, yetişkinlerden çok daha fazla vitamin ve minerallere ihtiyaç duyduğunu çalışmalar göstermiş arkadaşlar.
Evet, devam edelim. Ee, şimdi bu mikro besin ögesi yetersizlikleri düzeltilebilseydi arkadaşlar, bu çalışma e, ya da e, bilim insanlarının tespiti beni çok e, etkiledi. Eğer biz yeterli vitamin ve mineralleri alabilseydik, e, çocukluk dönemindeki ölümlerin e, hemen hemen yüzde kırkını e, atlatabiliyorduk arkadaşlar. Yüzde kırkını kurtarabiliyorduk çocuklarımızın. Anne ölümlerinin üçte biri, bu da yaklaşık yüzde otuzu edebilir. Bunların yüzde otuzu önlenebilirdi. Vitamin ve mineraller dengeli alınsaydı. Ee, ve insanlardaki çalışma kapasitesi yüzde kırk daha arttırılabiliyormuş. Örneğin kendi çocuğunuzun okul başarısını bir düşünmenizi isterim, göz önüne almanızı isterim. Yüzde kırk daha kapasitesini arttırabilirdik. I Q düzeyini de on on beş puan kadar e, geliştirebilirdik. Yine I Q düzeyi deyince hemen e, burada dinleyen arkadaşlarım çoğusunun aklına ne gelecek? Omega üç değil mi? Omega üçü kullanabilseydik biz çocuklarımıza I Q'sunda da artışın on puan, on beş puan gibi artması ne demek arkadaşlar? Yani üç dört puan bile artması inanılmaz bir başarı seviyesini e, çocuklarımıza getirecektir. Evet, Türkiye'de e, bazı araştırmalar yapılmış. Ekranlarınızda sizler de görüyorsunuz. E, ama benim en çok dikkatimi çeken demir eksikliği, dem-, demir anemik bir ülkedeyiz. sıfır on sekiz yaş aralığında yüzde on beş ile yüzde altmış iki kadar arkadaşlar e, bir eksiklik e, varmış. Yine diğer B vitamini eksikliği, folik asit, çinko eksikliği, vitamin ve mineral eksikliği tabloda e, gördüğünüz üzere arkadaşlar oldukça e, fazla. Yani aslında biz bu tablodan neyi anlayabiliriz? E, ya efendim ben işte evimde her gün taze e, sebze meyvelerden yemek pişiriyorum. E, vay efendim kendi bahçem var, oradan ürünlerimi kendi elimle yetiştirip kendim yapıyorum desek de arkadaşlar artık e, toprak da verimliliğini yitirmiş. Maalesef yanlış tarımsal uygulamalarla. E, aramızda ziraatçı olan arkadaşlarım varsa mutlaka bilecekler, mutlaka beni de onaylayacaklar. E, zaten toprak vitamin ve mineral açısından yeterliliğini yitirmiş. O topraktan elde edeceğiniz üründen ne olacak arkadaşlar? Mümkün değil. E, bunu istatistiksel olarak da yapılan araştırmalar bakın bize e, gösteriyor ki artık vitamin ve mineral ihtiyaçlarımızı normal, doğal yeme içme yoluyla maalesef karşılayamıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bakalım diğer slaytımızda neler geliyor.
E, ben sizlere şunu yaptım. E, dedim ki madem e, artık e, doğal yollarla e, sebze ve meyve yemekle, tüketim yoluyla ben e, gerekli vitamin ve mineralleri alamıyorsam e, burada şu doğuyor kafamda, şu soru işareti doğuyor. O zaman çocuğuma bunu destek yapmalıyım. Evet, bakın birinci kuralımız gerçekten sağlıklı besinler yemek, e, organik besinlerle beslenmek ve beslenme yoluyla e, vitamin ve mineral ihtiyaçlarımızı karşılamamız gerekiyor. O da neden? E, benim vücuduma aldığım temel besinlerin protein, karbonhidrat ve yağların hücre yapı taşına dönüşüp benim vücudumda yarayışlı hale gelebilmesi için arkadaşlar kaçınılmaz bir şey var. Vitamin ve mineral almam gerekiyor. Özellikle e, tedavi, e, bazı konularda tedaviler görüyorsam, ilaçlar kullanıyorsam, özellikle güçlü antibiyotik kullananlar varsa aramızda, biliyorsunuz antibiyotiklerin e, faydası kadar zararı da var. Sizin bağırsak floranızdaki tüm vitamin ve mineralleri öldürdüğünü artık hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Özellikle güçlü ilaçlar, antibiyotikler kullanan arkadaşlarım, kullanan çocuklarımız, antibiyotik kullandıysak çocuklarımıza mutlaka ve mutlaka arkadaşlar e, vitamin ve mineral takviyesi yapmalıyız. Şimdi bizim de e, o kadar harika vitamin ve minerallerimiz var ki benim de e, evde on iki yaşında oğlum var. E, kendisine güvenle kullanıyorum. E, bu chewable denilen, e, chewable olarak anılan ürünler tamamen çiğneme tablettir arkadaşlar ve çocukların yutma güçlüğüne karşı e, formülize edilmişler. Çocuklar biliyorsunuz yutamıyorlar. Bunu ağızlarına alıp emerek ya da çiğneyerek e, yutuyorlar. Fakat benim çocuğum on iki yaş, e, o bizim kullandığımız tüm takviyeleri çok rahatlıkla içebildiği için e, artık biz bu çocuklar için üretilen vitaminlerden yetişkinler için olanı yine dozuna göre ayarlayarak günlük e, kullanmaya başlıyoruz. Tabii çocuk sağlığında, e, sağlığı dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen şey nedir arkadaşlar? Kemik gelişimi. E, kemik gelişimi deyince de kalsiyum tüketimi. Günlük olarak çocuğuma kalsiyum, magnezyumunu yeterli verebiliyor muyum? Evet, ilk yapacağım şey ne? Sütümü, yoğurdumu e, bolca çocuğuma yedirmek. Mümkünse yoğurdumu evde mayalamak, e, sütü pakette değil de e, güvendiğimiz bir yerden, bir üreticiden satın alarak e, kaynatıp çocuğuma içirmem gerekiyor. E, bunları sağladıktan sonra hala çocuğumun e, gelişiminde e, biraz yavaş olduğunu düşünüyorsam, e, kemik gelişiminin daha sağlam olması gerektiğine inanıyorsam, e, chewable kalsiyum, magnezyum hemen burada e, ebeveynlerin, ailelerin imdadına yetişiyor arkadaşlar. Yine slaytta da e, sizler de okuyorsunuz. Kalsiyum kemik ve dişlerin gelişmesine, e, kemik sağlığının korunmasına yardımcı olurken magnezyum da sinir ve kas sisteminin normal işleyişine oldukça katkıda bulunuyor arkadaşlar.
E, geçelim bir diğer ürünümüze. E, Chewable Multivitamin. İşte kral ürün diyorum ben. E, şimdi çocuklar nasıldır arkadaşlar? Özellikle bu dönemin anne babaları şöyle bir hale geldik. Eskiden benim çocukluğum öyle değildi. E, tabakla peşinden koşuyoruz çocuklarımızdan adeta. İşte en büyük şikayetimiz ne? Yemiyorlar. Ya belki şu var, siz anne baba olarak en iyisini pişirdiğinize, en, en organik gıdaları yaptığınıza, işte paketli ürünler, e, katkılı ürünler almadığınıza inanın, inanıyorsunuz ama e, çocuk yemiyor. Yani bu devrin çocukları gerçekten ben çok da şahit oluyorum. Özellikle anneler böyle tabaklar elinde peşinde çocuk yediremiyor, içiremiyor. Madem öyle yiyemiyorlarsa, tam olarak beslendiklerine inan, inanmıyorsanız arkadaşlar, Chewable multivitamin yine acayip e, destekleyici, çok zenginleştirilmiş, e, çocuklar için multivitamin türevinde üretilmiş yine bir çiğneme tableti arkadaşlar. Devam edelim. Sıradaki ürünümüz C, C vitamini. E, yine Chewable, yine e, çiğneme tarzı bir tabletimizdir arkadaşlar. Özelliği nedir? Acerola kirazından, e, daha çok acerola kirazından ve turunçgiller, narenciye özütlerinden yapılıyor. Şimdi bu e, biliyorsunuz Nutriway tarlalarını e, internetten bakıp araştırmanızı çok istiyorum arkadaşlar. Bu ürünleri özel kılan, anlamlı kılan nedir derseniz, en özel ve anlamlı kılan e, tarafı bizim e, tamamen organik tarımla, tohumdan tablete kadar kontrol ediliyor olmaları, hiçbir şekilde suni e, gübreleme, işte ilaçlama yapılmıyor olması, bütün e, yöntemlerin doğal e, ve mücadelenin de organik yollarla yapıldığını bizler hepimiz biliyoruz. Bu e, işi yapan ya da e, ürünleri kullanan bilinçli tüketiciler olarak bunu öğrendik ve ben de e, gerçekten hayatıma bu ürünler girdiği için e, güvenle kullanıyorum. Menşeini biliyorum, tohumdan tablete kontrol edildiğini biliyorum. Tamamen organik e, olarak e, üretildiklerini bildiğimden e, emin olarak kullanıyorum arkadaşlar. Ben internet üzerinde bir araştırma yaptım arkadaşlar. Onu şuraya not almıştım. Google'a yazın, e, vitamin ve mineraller yazın arkadaşlar. iki milyon yüz yirmi bin sonuç bulunuyor. E, Google amca diyoruz ya, Profesör Google'a sorduğunuz zaman iki milyon üzerinde vitamin ve mineraller hakkında bilgiye ulaşıyorsunuz ve inanılmaz e, satıcıya ulaşıyorsunuz arkadaşlar. O kadar çok popüler firmalar var ki işte e, vitamin, mineral e, reklamı yapan, işte satan filan.
E, ben bir tüketici olarak acaba hangisine güveneceğim? Hangisi doğru olan? Yani bunun seçimini ben nasıl yapacağım? E, bilgi çağı artık yirminci yüzyılda kaldı arkadaşlar. Bilgi çağını çoktan geçtik. Çünkü hani Google'a bir kelime yazsanız hakkında milyonlarca veri bulabiliyorsunuz. O kadar çok bilgi var ki artık bilgiye erişmek, bilgiye ulaşmak hiç de zor bir şey değil. En doğruyu bulabilmek için tabii ki çok ciddi bir araştırma yapmak e, ve e, öğrenmek gerekiyor arkadaşlar ve bilgiyi doğru kaynaklardan almak gerekiyor. İşte bu anlamda e, bizim yaptığımız şey tamamen bilinçli tüketici olmak, akıllı tüketici olmak ve reklamlarına, işte e, raflarda sunulan ürünlere, o ışıklı tablolar içerisinde sunulan ürünlere kanmadan içeriklerine, muhteviyatlarına bakarak ürünlerimize sahip olmak ve en değerli varlıklarımız olan çocuklarımıza bunları güvenle içirebilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve e, ben e, multivitaminlerimiz için e, şey diyorum, yani e, hap değil, ilaç değildir. Kesinlikle ilaç değildir. Bunu da yeni katılanlar varsa aramızda e, arkadaşlar sadece hap formundadır. E, gıda takviyesidir bunlar ve organik gıdalardır. Yani sizin evde yediğiniz bir portakal neyse ki şu anda evinizde yediğiniz portakal sizi çok daha fazla zehirliyor. Çünkü kimyasal ilaçlar onun hücresine kadar, çekirdeğine kadar işledi. Onun kabuğunu yıkamakla, soymakla da o e, kimyasal zehirlerden maalesef kurtulamıyorsunuz arkadaşlar. Bunun tek çaresi e, var: organik tarım yapmak. Organik tarımı da bugün dünya üzerinde sadece yapan e, firma NutriWay. Devam edelim. E, Kids Omega var çocuklarımız için yine yapılmış. Bu da yeni ürünümüz aslında arkadaşlar. Son bir yıldır e, çıktı. E, çocuklar e, önceki vitaminimizi omega üçü e, yutma zorluğu çekiyordu ve çok e, bu konuda şey alıyorduk, geri dönüş, yutamıyor, içemiyor. Aslında biz biliyoruz ki çocuklarımızın beyin sağlığı, kalp sağlığı, hücrelerinin yenilenmesi, gelişmesi için e, omega üç yağ asidine ihtiyacı var. Şu beynimiz denilen organ arkadaşlar omega üç, omega altı ve omega dokuz yağ asitleriyle çalışıyor. Şimdi çocuklarda son zamanlarda olan dikkat dağınıklığı, hiperaktivite tamamen omega üç eksikliğinin çok fazla artmasıyla bu tür hastalıkların daha artmasına sebep olmuş arkadaşlar. Hepimiz ya çocukluğumuza dönelim. Yaşları büyük olanlar daha iyi bileceklerdir. Ya hiperaktivite denilen bir şeyi biz bilmiyorduk. Ya da dikkat dağınıklığı diye bir şey bilmiyorduk. Odaklanma problemi diye bir şey bilmiyorduk. Ama hayatımıza giren katkılı gıdalar, kimyasallarla e, e, mahvedilmiş gıdaları, paketlenmiş ürünleri, paketlenmiş gıdaları yiye yiye artık ne oldu arkadaşlar? Hücrelerimiz beslenemediğinden e, bu tür arıza, arazlar diyelim, arazlar olmaya başladı. Maalesef çocuklarımızda, e, ben kendi çocuğumdan da biliyorum, e, üç çocuk annesiyim, iki büyük çocuğum, e, üçüncü daha sonra doğdu, daha geriden doğurduk onu. İlk iki çocuk daha dikkatli, daha e, kendilerine odaklayabilen, derslerine dikkat edebilen çocuklardı. Ben üçüncü çocuğumda hani Z kuşağı da diyorlar ya, o kadar fark ediyorum ki. Çünkü e, artık beslenme tarzımız değişmiş arkadaşlar. Tamamen hazır e, gıdalara dönüşmüşüz. E, çocuklarda da bunların dikkat dağınıklığı olarak, işte yerinde duramamak, hareketlilik olarak çıkan bir sürü şeyler var. Ve eğer biz çocukları omega üç yağ asitleri açısından dengeli besleyebilirsek, e, bununla ilgili çok da güzel bir e, video vardı arkadaşlar. Ben e, müsaade ederseniz e, o şekilde de bitirmek isterim. Evet, bu şekilde e, Elliot'ın hikayesini de dinledik hep beraber arkadaşlar. E, eminim çok hoşunuza gitti. Lütfen çocuklarımızdan omega üç yağ asitlerini e, eksik etmeyelim. E, beyin hücrelerimizi, kalp sağlığımızı, e, bütünsel vücut sağlığı için omega üç de çok çok önemli diyorum. E, ben bugünlük bana ayrılan sürede arkadaşlar elimden geldiğince çocuklarımız için e, kalsiyumdan e, multivitamine kadar, e, C vitamininden omega'ya kadar değinmek istedim. Neden kullanmamız gerektiğini dilim döndüğünce açıklamaya çalıştım. E, beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, sorularınız olursa e, iletebilirsiniz bizlere arkadaşlar. Haftaya soru cevap şeklinde e, güzel bir e, program da hazırlayabiliriz sizler için. E, bugünlük kandil dolayısıyla bu kadar. İyi akşamlar diyorum. Herkese hayırlı kandiller diyorum. Mehmet Hocam.
Evet, Dilek Hanım'a bu harika sunum için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, çocuklar bizim en kıymetli varlıklarımız ve e, ne kadar sağlıklı besleniyorlar, e, nasıl beslenmeyle, sebzeyle, meyveyle araları nasıl, herkes kendi çocuğunu biliyor. Ben de kendi çocuklarımdan biliyorum. Mesela sebze yedirmekte zorlanıyoruz. Hani doktorlar ne diyorlar? E, dengeli beslenin, çocuklar gıdalarını alsınlar yeterli. E, almıyor. Yani ben alan çocuk bugüne kadar görmedim. Böyle severek veya sevmese de sebze yiyen çocuk görmedim. Dolayısıyla taze sebze tüketmeyen, işte bakliyat tüketmeyen çocuklar bu vücutlarının ihtiyaç duyduğu vitamini nasıl alacak? Alamıyorlar. Ee, okulda idareci olduğum için de biliyorum, işte her ay raporlar bizim şöyle bir klasör dolduruyor arkadaşlar. Ee, bütün çocuklar hasta.
Ama kendi evimizden biliyoruz ki ben çocuğuma multivitaminini, işte kalsiyum, magnezyumunu, omega üçünü verdikten sonra artık gerisini düşünmüyorum. Gerçekten yani karnı doysun yeter. E, alması gereken vitaminleri Nutriway sağ olsun Nutriway'den tedarik ediyoruz, temin ediyoruz ve bu sayede de e, diğer çevreyle kıyasladığım zaman gerçekten son derece iyi, sağlıklı çocuklara sahibiz elhamdülillah. E, bu güzel bilgiler için Dilek Hanım'a çok teşekkür ediyoruz tekrar. Kısa bir duyurumuz olacak arkadaşlar. Ee, yaşam takımlarında yeni alınan karar gereği biliyorsunuz akşam programlarını sınırladık. Akşamları daha çok iletişime ve e, networking çalışmalarına ayırıyoruz. Bu nedenle de Nutriway programlarımız bundan sonra on beş günde bir, yani iki haftada bir olacak. Biz on beş gün sonra, iki hafta sonra yine bir perşembe akşamı burada olacağız. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Herkese iyi akşamlar diliyorum.